Hala büyüyor ha. Koyun çok yükseltmeyiz de tavuk yükseltiriz o. Birazcık daha mı tavukları yükseltsek? Şöyle. Bir tane daha da çıkmıyor mu ya? Evet, tohumlar. Ama ben ne yapacağım biliyor musun? Senin büyüklerine vereceğim. Evet, tamam. Tamam, nüfus 4'e çıktı buradan. Tarımımız iyi gidiyor burada lan. Yağmurun yağması iyi oldu. Şundan tarım yükselişe girdi. Yok abicim ya. Domuzdan et çıkıyor mu? Haram haram. Dur lan. Bunun domuz eti olduğu olmadığını nereden çıkar? Yok, haram. Bizim yemeğimiz bayağı abarttı. Hatta yumurta tavuk etini geçti yani bizde. Bayağı kaliteli yemekler var. Şeker kamışı yükselişe girmiş. Şeker kamışlarını arkadaşlar böyle kamışlarını şöyle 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 yapalım üzerimize. Şeker kamışçıklarımızı hafiften kafasını kıralım. Tamam mı? Yükselişe giriyorlar çünkü daha fazla çıksınlar. Ondan sonra tekrardan ekime başlayalım. Fake attı. Bak buna fake demezseniz yemin ederim fake attı. Ben atmadım, şeker kamışı attı.
Arkadaşlar yayınımız devam ediyor. Hala. Bura nere lan? Yeraltı yerimiz varmış. Yani buradan çakım bakım çıkarırız. İp bulmamız lazım ya. Hiç örümcek yok. Çok kötü açmayayım da. Arkadaşlar çıkmadı. Maalesef çıkmadı. Yumurta oynaması yapacaktım da direkt attım yanlışlıkla. Yarın da çiftleştiririz. Satışından çiftleşebiliyorlar mı? Tavuklar hızlıca artışa giriyor ya. Ben tahmin ediyorum yani. Bunlar her türlü yumurta yapacaklar abicim. Hop. Hop. Sağ ol. Ne kadar yavrumuz oldu lan sizin? Uy, 5. Abi hayvancılık çok iyi. Çok iyi. Bum bum Esat. Hatırlıyor musunuz? Ben Suriye'den gelmek Türkiye bum bum Esat. <laughs> Çok komik öyle bir video vardı yani YouTube'da paylaşılıyordu. <sighs> Benim bile gerçek hayatta uykum geldi lan. Arkadaşlar oyuncumuz şu an 4 XP. Yükselişe gireceğiz. Lan ben arkadaşlar beyaz ışığı görüyorum. Beyaz ışık. Buraka ve Minecraft evi yani Buraka'yı sevenler videomuza like atsın. Çekiki sevenler yorum atsın. Cecat'ı sevenler hiçbir şey yapmasın. Buraka'yı sevenler ise abone olsun. At kafasını sevenler, Oğuz Aslan'ı sevenler like atsın. Çeki'yi sevenler yorum atsın. Cecat'ı ve Emrad'ı sevenler hiçbir şey yapmasın. Tadam. <laughs> Direkt uyuyoruz. Abi ben bu tavuk işini büyüteceğim. Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Bize acilen ama acilen balta lazım. Balta yapmalıyım. Direkten. Direkten. Neden? Tavuk işi büyümeli. Abi bu ne lan? Tavuklar her saniye. Tavuklar her saniye tavukları çoğaltabiliyorum. Et de çıkıyor onlardan. Tüy de çıkıyor. Hem tavuklar yani hem siz savaş teknolojisinde kullanacağım. Hem de gıda teknolojisinde. Abi acilen tavukları çoğaltmamız lazım ya. Acilen. Şöyle topla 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 topla. Buradan bayağı bir odun çıkarmalıyız. Bugün tüm bu balta kırılana kadar bir çalışalım ya. Balta kırılana kadar. Kırılana kadar. Yani o kadar çok çalışacağım. O kadar çok. Bugün buradaki ağaçların suyunu tüketeceğim. 5-5 çıkıyor ya böyle.
Aa, odunumuz oldu, fidanımız oldu lan. Bizim olduğumuz bölgede hiç ağaç yoktu ha. Sürekli buraya gidip geliyorduk. Neyse bizim olduğumuz bölgeyi de ağaçlandırırız. Ağaçlandırma çabaları. Ben bu ağaçtan sinir oluyorum. Arkadaşlar odunumuz artıyor. Tarım iyi ya. Aa, burası bizim maden ocağı değil mi lan? Ben buraya yazayım maden diye. Hatta ne yazalım biliyor musun? Kömür cenneti. Şöyle yazayım. Evet, buraya gideceğim, yazacağım ki kömür cenneti. Çünkü şu an kadar çıkardığımız tüm kömürler buradan çıktı. Hatta kömür madeni yazalım. Kömür madeni işaret ekleyelim. Alt. Nerede işaret? Nerede ya? Böyle değil. İşaret yapmamız lazım ya. Tamam, işaretimiz böyle olsun. Böyle hop hop. Kömür madeni olmadı ya. Tekrar yap. Oh. Kömür madeni. İn aşağı. Okey. Şimdi hop. Aa, evet oluyor. Hop. Ha, olmuyor. Hop. Oldu.
Kömür madeni oldu. Tamam. Gösteriyor. Kömür madeni. Burası kömür madenimiz. İyi. Artık kömür madenimiz de var. Şimdi biz ilk önce hayvancılıkta çok ilerideyiz. Tarımda da çok ilerideyiz. Sanayide gerideyiz. Madencilikte de gerideyiz. Madencilikte de ilerideyiz. Çok ilerideyiz. Ama pek yapmıyoruz. İlk geldiğimizde çok yapıyorduk. Aha tamam. Aha drone. Hatta yapabiliyor musun? Dur. Deneyeceğim. 4 tane olsun. Şu an 4 tane. Tamam bak. Uy, iki katına çıkmış lan. Üretim bakayım. Yok olmuyor be aga. Şöyle yapayım. Fred. Başka Fred olmuyor mu? Fred. Tamam. Kek. Aa, bir tane daha da geldi. Bir sürü geldi. Bir sürü. Hem de bir sürü. Fake. Arkadaşlar şuraya ağaç dikiyorum. Bu ağaçlar burada filizlenecek. Ben de bu ağaçlardan odun çıkaracağım. Bunlar büyük bir Evet. Anam olmadı. Neyse boşver. Biz hayvancılık bölgemizi büyütelim. Odunumuzu da artıralım.
Büyüttük. Aldık. Bunu yapmamın sebebi çoğalsınlar, yani gittikleri yer alanı artsın. Beni uğraştırmasınlar. Bismillah. Kırıl kırıldı. Okey. Koyunlar çok gidişip düşüyor gibi gözüküyor. Ana bizim yer boş kaldı lan. Dur bakayım Fred. Fred dur. Fred. Fred. Tamam nerede? Heh, tamam burada. İyi. Baya bir yavrumuz var. Tamam 1 2 3 4 1 2 3 4. Tam ebeveynlerde yavrular eşit sayıda. Yani ne bebek az ne de ebeveyn az. Yaptım. Şimdi aynısını kuzulara da yapacağım. Kuzuların da bir bölgesi olacak.
Şimdi ilk önce bu konuları alanını yaptık. Büyüttük ama karanlık oldu. Neden uyuyamadık? Niye uyuyamadık? Lan uyu. Altın ve kızıl taş bulunca direkt şuraya bir saat çekeceğim. Şunu kaldıracağım, saati koyacağım. Uyuduk sonunda, uyuduk, uyuduk, uyuduk. Çıkıyor mu? Çıkmadı. Her ikisi de böyle çıktı be aga. Sen de verme. Hop. Çıktım. Baltayı al bakalım. Tamam beyler, anasını 3 kişilik bir bölge. Allah, 3 hayvana burası fazla. Bence 3 hayvana burası çok fazla olsa 3 kişi fazla ya. Fazla. Şöyle gideyim, şöyle şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, şu an yayınımız bir saat oldu. Oha. En uzun bu oldu o zaman. Biraz daha da sürdürsem acaba? Ya sürdürek ya, ne olabilir ki? Mobizen bu. Birazdan bitireceğiz arkadaşlar. Burayı yapacağım. Bitiriyoruz. Az kaldı. Burası inek alanı. Ve sonra neyse, şimdi hepinize güle güle bay bay deme vaktimiz geldi o zaman. Hepinize güle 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 bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Güle güle ve bay bay.